Bir falsonu göreyim. Eski kabadayı Namık'la tanışırsın. Bu da senin canını çok yakar. Seni düşman bilirim. Düşmanıma da hiç acımam.
Dost muyduk ki biz Namık Bey? O koca bir yalanmış, ben size söyleyeyim. Ben inanmıştım size, salak gibi sevmiştim sizi. Sizin insanlara iyilik etme aşkınıza hayrandım ben. Ama hoş insan göremiyor. Bir katilin bile melek gibi görünebileceğini göremiyor insan. Ben bugün buradaysam mecbur olduğum için, yapacak hiçbir şeyim yok çünkü. Ama sanmayın ki sizin bu aile saçmalığınıza katılacağım. Sanmayın ki sizden biri olacağım. Namık Bey, siz beni kirletemezsiniz. Ben ne yapıyorsam ailem için yapıyorum. Sevdiklerim için yapıyorum. Hoş sizin bunu anlamanızı da beklemiyorum. Çünkü sevgi kelimesinin geçtiği bir cümlede sizin adınızın geçmesine imkan yok. Yakışmazsınız çünkü.
Şeyhmuz Baba, ben de biliyorum sistemden bakmayı ama adam hakkında gizlilik kararı var. Hiçbir halt göremiyorum. Anca sen bulabilirsin bu adamı bana. Haklısın tamam, memlekette zibil gibi aslan soyadında insan var ama emin ol savcı olanı bir tanedir. Gözünü seveyim bul şu adamı bana baba ya. Kimmiş bu Yiğit Aslan? Bak iki saate sendeyim, tamam?
Bak oğlum, başına çok büyük bela aldın, haberin yok.
Rahat ol. Bela el değil bize her gece koynumuzda.
Senin karın söz dinlemiyor ama. Bak oğlum, bazı atlar ehlileştirilemez, gem vurulamaz. Üstüne üstüne binmek gerekir, canını acıtmak gerekir. Gözünün yaşına bakmadan hem de. Ben sana söyledim ama sen inat ettin, dinlemedin. Tanıyorum ben bu kızı. Senin düşüp kalktığın kızlara benzemez, dengin değil. Eğip bükemeyeceksin. Bir insanın gücü her şeye yetmez Ferhat. Hele insan iradesine. Bir kişiyi değiştiremediğin noktada da kader tersine döner. Bunu yaz bir kenara. O kız seni değiştirecek.
Onca acıyla değişmek için pişmedim ben ha. Anladın mı? Sen benim içimdeki çocuğu öldüreli çok oldu dayı. Oradan oraya savrulacak velet de değilim ben. Sen işine bak.
Teyzemin oğlu. Aynen tahmin ettiğin gibi oldu ha. İhsan elinin kırığını, acısını falan hemen unuttu. Metin'in yanına damladı. Biz de ses etmedik, adresi aldık geldik.
Eyvallah.
Ne yapalım? Adamımız beklesin mi?
Ben hallederim.
Tamam teyzemin oğlu.
Hadi gitmiyor muyuz?
Gidiyoruz. Az önceki numaranın hesabını sorardım sana ama vaktim yok.
Ne yapardın? Döver miydin? Bırak etimi, ruhum kangren oldu zaten mosmor. Hem biz niye o eve gitmiyoruz? Yani onların evine.
Orası benim evim değil çünkü.
Ya sen yaşadığın yere ev mi diyorsun? O ıssız kimsesiz yere ev mi diyorsun sen?
Ne oldu, benden mi korktun?